Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi gününün on numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat yirmiden sonra anında on numara çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere on numara sonuçları açıklanır çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda tahlili yirmi iki adet sayımızı görüyorsunuz. Bunlar iki, dört, on iki, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi üç, yirmi sekiz, otuz iki, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, kırk dört, kırk dokuz, elli bir, elli dokuz, altmış bir, altmış dört, altmış dokuz, yetmiş bir, yetmiş üç ve yetmiş yedi. Bunlar bizim şanslı yirmi iki adet sayımız. Bunlardan altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bilirsiniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile on numara oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. on numaranın kolon bedeli baktığımızda sekiz liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiye kontrolünü yine buradan gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bu çekilişte hiçbir sayı bilemediyseniz otuz lira, altı bilenler otuz bir lira, yedi bilenler yüz yetmiş dokuz lira, sekiz bilenler dokuz yüz seksen dört lira, dokuz bilenler on dört bin dört yüz yirmi lira kazanırken on bilen bir kişi oldu ve yedi yüz dört bin T L'lik büyük ikramiyenin sahibi oldu. Ee, şu bilgilendirmeyi de sağlayalım. Bir sonraki çekilişte dört yüz yirmi beş bin T L büyük ikramiye verilecek. on numara oyunu birden seksene kadar on tane sayının işaretlenmesiyle oynanıyor. Bunları kendiniz oynayabildiğiniz gibi makineye de oynatabiliyorsunuz. Ee, bu akşam, e, yirmi bir otuzdan sonra, e, çılgın sayısal loto çekiliş sonucunda sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu videomuzda sizler takipçilerimize yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi'nin on numara çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.